Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi. Sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 8 Temmuz haftasını şöyle genel olarak bir değerlendirmek istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili oğlaklar. Ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Siz de güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Aktarın ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Şöyle biraz daha karıştırıp hemen mini açılımınızı oluşturmaya başlayacağım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendi adınıza benden randevu alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve şimdi aynı şekilde o güzel enerjilerinizi fincanıma da aktardıysanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben de fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Ekranda bazen bulanıklaşmalar oluyor gördüğünüz gibi ama netleştirmeye çalışıyorum. Hatta bazen eleştiriler alıyorum. Neden siz fincanı yorumlarken biz göremiyoruz diye. İşte bu sebeple göremiyorsunuz sevgili oğlaklar. Çünkü bu şekilde tuttuğumda ekran ya parlıyor ya bulanıklaşıyor vesaire. Ama önüme aldığımda çok daha iyi görüp daha iyi bir yorum yaptığımı düşündüğüm için böyle oluyor. Yeri gelmişken bu eleştiriye de bir cevap vermiş olmak istedim ve hemen fincanınıza geçiyorum. Şimdi bakın bir kalp kırıklığı gördüm. İlk dikkatimi çeken şey bu oldu. Özel hayatınızdaki insanla bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Bir arkadaşınız kalbinizi kırmış olabilir. Aileden biriyle bir sıkıntı yaşayıp kalp kırıklığına dönüşmüş olabilir. Yani sonuç olarak böyle bir kalbiniz kırık, birine karşı bir böyle buruksunuz, kırıksınız. Ama 8 Temmuz haftasında bu kişi kimse, hayatınızda her ne pozisyondaysa kalbinizi onarmaya yani o telafi çabasına girecek. Artık affedersiniz, affetmezsiniz. Evet, orası tabii ki size bağlı ama sonuç olarak gönlünüzü alma çabasına giriyor bu kalbinizi kıran kişi sevgili oğlaklar. Bunun yanı sıra bakın 3 farklı plan var kafanızda. Yani bu tatil planı olabilir. Yani işte oraya mı gitsem, köye mi gitsem, Bodrum'a mı gitsem, Antalya'ya mı gitsem gibi bir farklı plan da olabilir.
Bu bir iş kurmayı düşünüyorum ama işte A işini mi, B işini mi, C işini mi yapsam gibi bir planda olabilir. Yani kafanızda 3 farklı plan var. Ve bu hafta ilkiyle ilgili bazı güzel gelişmeler ve harekete geçme durumu söz konusu olabilir. Yani örneğin en basitini düşünüyorum ben şimdi. Tatile çıkmayı düşünüyorsunuz. İlk tercihiniz neyse o tercihle ilgili güzel gelişmeler, güzel adımlar. İş kurmak istiyorsunuz. İlk gönlünüze yatan, aklınızdan geçen neyse onunla ilgili güzel gelişmeler, güzel olumlu durumlar yaşamanız söz konusu. Yani planlarınız aslında böyle tıkır tıkır işlemeye başlayacak inşallah ve 8 Temmuz haftası da bunun için güzel bir başlangıç olacak gibi görünüyor sevgili Oğlak burçları. Ayrıca bakın 6. hissiniz enteresan bir şekilde çok yüksek olacak. Yani hislerinize bu hafta mutlaka güvenin. Birisiyle ilgili olumsuz bir şey hissediyorsanız gerçekten uzak durun. Olumlu bir şey hissediyorsanız hislerinize güvenin. Rüyalarınızda bazı işaret rüyaları alabilirsiniz. Bunlar çok olası. Gördüğünüz rüyalarda anlam arayın ve rüya deyip böyle geçiştirmeyin. Gerçekten 6. hissinizin çok yüksek olacağı ve hani aklıma gelen başıma geliyor diyeceğiniz bir hafta olma olasılığı çok yüksek. Hatta ve hatta o yüzden hep söylüyorum böyle durumlarda hep güzel şeyler düşünün ki güzel şeyler olsun. Madem aklımıza gelen başımıza gelecek, o zaman güzel düşünelim. O aklımıza gelen güzel şey sebebiyle o güzel şey başımıza da gelsin. Hep böyle pozitif bakmaya çalışın bu hafta sevgili Oğlak burçları. Ayrıca bakın birinin bir desteğini görme. Bu ailenizden biri olabilir, yine özel hayatınızdaki insan olabilir. Belki bir eşiniz, dostunuz, arkadaşınız bilemeyeceğim ama böyle birinden gerçekten maddi ya da manevi bir destek görme. Ve o destekle birlikte kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir hafta olacak gibi duruyor. Allah'ın izniyle diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum elbette. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. O sebeple her videomda hatırlatıyorum ve o sebeple hep de böyle tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken hatırlatıyorum ki sizlerin de zamanı çalmayayım ama artık gördüğünüz gibi tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Hemen şöyle yine kendi gördüklerime ve hissettiklerimle devam etmek istiyorum sevgili Oğlak burçları. Kafanızı kurcalayan birkaç mesele var. Biriyle ilgili böyle bir şeye takılmış olabilirsiniz. Birinin acaba bana yalan mı söylüyor, acaba Bir şey mi saklıyor gibi böyle bir şeye takılmış olabilirsiniz. İşinizle ilgili bir takıntı yaptığınız bir durum olabilir. Yani kafanızda böyle ama birbirinden bağımsız aslında kafaya taktığınız birkaç mesele var. Şimdi 8 Temmuz haftasında hop bütün meseleler çözülür, her şey harika ilerler demek biraz polyanacılık olur ama şunu da söylemek isterim. O kafaya taktığınız meseleler ya da kafaya taktığınız kişiler ya da kafaya taktığınız olaylarla ilgili aslında hani bu kadar da takılmaması gereken bir durum olduğunu görüp anlayacağınız bir hafta olacak. Yani kendinizi belki de o kafaya taktığınız meselelerle ilgili böyle bir tık yormamaya karar vereceksiniz. Güzel, olumlu gelişmeler de olacaktır elbette ama dediğim gibi yani o kafaya taktığınız her şey bir anda bitecek demek biraz polyanacılık olur. Onu diyemiyorum. Fakat siz kendi kendinizi bir şekilde rahatlatacaksınız. Belki de o kadar takılmaması gereken durumlar olduğuna kendinizi ikna edeceksiniz ve o konularla ilgili bir tık rahatlamanız olacak diyebilirim. Ayrıca bakın burada bir anahtar var. Ev almak, araba almak, hayırlı bir iş kapısı açmak, bunu birçok şeye yorabilirim. Yeni bir hayata, yeni bir kapıya, yani hayır kapısına yorabilirim. Ama benim işte ben arabamı değiştirmek istiyorum, araba almak istiyorum diyorsanız bunu gerçek manada bir araba anahtarına da yorabilirim. Ev anahtarına da yorabilirim. Bu hafta böyle hayırlı bir kapı açılacak hayatınızda sevgili Oğlak Burçları. Bu gerçekten reel anlamda bir anahtar sahibi olmak da olabilir dediğim gibi. Bu hayırlı bir iş kapısı da olabilir. Yani neyse gönlünüzden geçen bu arada siz kendinizi lütfen o enerjiye sokun. Çünkü burada güzel bir anahtar var ve bu anahtar size geliyor Allah'ın izniyle sevgili Oğlak Burçları. Ve size karşı mahcup olan biri var. Böyle boynu bir bükük. Belki geçmişte bir hata yaptı. Bunun özrünü dileyecek. Belki bir konuda sizi kızdırdı, bir konuda nankörlük yaptı. Bunun yanlış olduğunu, hata yaptığını fark edecek. Yani sonuç olarak böyle boynu bükük biri var ve onun o mahcubiyetini de, o kişinin mahcubiyetini de yine bu süreçte gözünüzle göreceksiniz diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Genel fallarımda ben çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında yine sizler için bu süreçte sizlere rehberlik edebilmesi için mini bir tarot açılımı oluşturmuştum.
Şimdi kartlarınızı tek tek açacağım ama açmadan önce kendi adıma minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız alma verme dengesini kurabilmemiz adına ve benim bu videoların devamını çekebilmem adına lütfen realde de beğenerek bana destek olun sevgili oğlaklar. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Ve bu arada Instagram kullanıyorsanız mutlaka Telveci Kız Instagram hesabıma da sizleri bekliyorum. Çünkü orada ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevap seansları yapıyorum. Zaman zaman hediye seanslarım oluyor. Enerji çalışmaları ile ilgili, sevgi bağı çalışmaları ile ilgili bilgiler veriyorum. Bunları da kaçırmamış olursunuz. Yine Instagram'ımı takibe alarak. Şimdi kartlarımıza gelecek olursam. Bakın, hayatınızın bu döneminde bir şeyden vazgeçme durumu söz konusu olabilir. Ama bu vazgeçiş sizin için iyi bir vazgeçiş. Yani belki biriyle olan ilişkinizi keseceksiniz. Bir arkadaşınız da olabilir, bu görüştüğünüz biri de olabilir, sevgiliniz de olabilir, eşiniz de olabilir. Yani birinden bir şekilde vazgeçme ama dediğim gibi bu vazgeçiş size çok daha güzel kapılar açacak. Belki işinizi sonlandıracaksınız. Artık ben bu sektörde değil de başka bir sektörde çalışmalıyım diyeceksiniz. Böyle bir vazgeçiş de olabilir elbette. Ama dediğim gibi bu vazgeçişin size dönüşü çok güzel olacak. Ayrıca 6. hissinize güvenin demiştim. Burada kartlarımız da aynı şeyi söylüyor. Aklınıza gelen başınıza gelecek güzel şeyler düşünmeye devam edin. Rüyalarınız size rehberlik edecek. Sizin kutlamalarınız var, başarılarınız var. Arada kalmış olduğunuz durumlar kesinlikle artık netleşecek ve bu netleşmeyle birlikte kutlamalar yapacaksınız vesaire vesaire. Çok güzel kartlar çıktı. En önemlisi ikili ilişkilerinizde, evliliğinizde, evliyseniz evliliğinizde, sevgiliniz varsa sevgilinizle olan durumda ya da benim hiç böyle bir ilişkim yok diyorsanız ailenizle olan ikili ilişkilerinizde iyileşme, düzelme, toparlanma, yeniden başlama, yeniden birleşme gibi durumlar da söz konusu. Yani genel anlamda aslında çok güzel bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Bazen kaybettikleriniz size artı getirir. İşte belki bir kayıp var, bir şey sonlandırma, bir şeyden vazgeçme durumu söz konusu ama o vazgeçiş size genel anlamda çok iyi gelecek gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Dilerim ki anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir sizlere. Dilerim ki az da olsa bir faydam dokunabilmiştir bu açılımla birlikte. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.